Çünkü onun verasetçileri yazışma şansı var. Çocuğu ve hanımına bu şey geldi. Sarıyer Şubesi'nden. Bizim kredi Sarıyer Şubesi'nden alınmış.
Lafını kesiyorum. Başka bir şey diyebilir miyim?
Merkeze.
Yani bu konuda çocukları da diyebilir. Yani babam rahmetlinin üzerinden yani ya orada yatarken ben onun parasını alıp da derneğe şey yapmam da diyebilir değil mi? Başkanım yani bu olan bir şey yani.
Tabii canım o bir şey olur. Yani sabah resmiyete düştüğü zaman o olur.
Kimsenin bir şey söyleme hakkı yok ona.
Ben de dedim ki bir tanesi benim. O şimdi arkadaşımız köyde, abi köyden geliyorum bir tane de ben yatırıyorum dedi sana. İki. Bir tane de bir şekilde artık kendim yatıracağım. Başka şey yok yani. Orayı sıfırlayacağız. Bunu hani kredi düştü mü düşmedi mi muallak bir şey olmasın. Tabii ki herkesin bir bilgisi var. Neden var? İşte kredi çeken rahmetli olduğu zaman kredi düşer mi? Düşer. Ama prosedür yürüdüğü zaman düşer. Yürümese düşmez. Burada bizim eksiğimiz var.
Onu o krediyi alırken ölmesi durumunda bankayla o sigorta anlaşması güzel yapılsaydı o düşecekti ve
Yok, sigorta primi,
Evet.
Sigortayı öderken yapıyor zaten.
yaşam sigorta primi ödenmediğinden, taksitten düşüp ödenmediğinden dolayı düşüyor.
Neyse. Nerede? Onu
Başka bir şey yok zaten. Sigorta kabul etmiyor.
tabii.
Bankada diyor ki ben bunu alamam.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun.
Benim sizden diyeceklerim zaten bunu abilerimize, köylülerimize her zaman söylediğimiz gibi. Bunlar bizi biliyor, biz sizleri biliyoruz.
Ödensiz daha iyi.
Benim başka bir şey diyeceğim yok.
Bizden o şans.
Sormak istediğim bir şey varsa sorabilir. Teşekkür ediyorum.
Başkan 570 lira. Toplanan para.
500 lira eksik var.
570 lira. 500 lira eksik var değil mi?
400 lira.
400 lira eksik var. Tamam.
Allah bereket versin.
Bu sigorta sonradan
Sizi bir daha ateşleyeyim. Şu da ben veriyorum.
Bu kadar mı?
Hadi tamamlayın buraya bakalım. 20 şeyler daha atın, o iş bitti ya.
Sen şimdi bana bak.
Zorlatmıyorum ama.
O zaman beyler.
Bak bir üye verdi zaten bak orada. 100 kağıdı. Sen onun üzerine bir çık bakalım önce.
Evet beyler. Bir 10'a 100 lira atın bir şeyler daha.
Başkan olarak. Bir dakika. Başkan olarak çık üzerine bakayım hadi. Zaten verdi onu. Heh, şimdi oldu işte.
Oldu mu Hacı abi?
Helal başkan sana.
Hacı abi olmadı daha.
Ha. Başkan olduğunu gösterdin şimdi.
Başkan oldu da dolmadı orası yalnız.
Olsun gene bayağı geldi.
Orayı da buradan tamamlayalım. Bu iş bitsin.
Halit şuradan bana bir 30 lira ver. Oradan bana 30 lira ver.
Şuradan.
30 lira.
Az kaldı zaten.
Buyur.
Evet.
Bir dostluk daha kaldı.
Bir takviye yaptık yani.
Bakayım.
Yani. Görüşoğlu geliyor, 100 lira bana yazıyor.
Halit, başlangıç güzel oldu değil mi?
Kim? Kim?
Sen çıtayı yüksek tutmasaydın iş zordu yani.
Yordu sigortayı, derneğin sigortayı ödenme şansı.
Geriye dönük yok.
Ha işte yardımlaşma budur.
Evet beyler başka.
Görsünler.
Hani bu muallakta kalmasın, bunu herkes bilsin diye ben
Ne güzel bir şey ama başkanım değil mi?
Bu yardımlaşma dediğin işte bu. Dayanışma budur. Yani derneğimizi kalkındıracağız Allah nasip ederse.
Aman filan demem. Sayın bakalım yine gençler.
Tamam.
Neyse ben bir şey demiyorum yani.
Bir daha bir sayalım o zaman.
Say bakalım. Say abi daha saymadım.
Eksik de eksik de başkan su gibi aziz olun.
Şöyle bir yapalım. 50'likleri bir araya alalım.
Daha ben çay içmedim ha.
Hadi ya, Napolyon gibi oldun değil mi? Para para diye diye ya. Benim o biraz da mesleğim icabı geliyor. Ben biliyorsunuz yaptığım işten dolayı artık ağzım çok alışmış paraya. Para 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 çabuk çabuk söyleyebiliyorum yani, değil mi Hüseyin abi?
Doğru. Para para para.
Çok söylediğin zaman çok para oluyor işte.
Bir adamın üç oğlu var diyelim. Eğer üç oğlu var, bekar değilse
Hadi abi.
Hı.
üç oğlu da 150 milyon Sayıyoruz.
Kaç?
100, 200, 300, 400, 500, 550, 600, 650, 700, 750, 800, 20, 40, 60, 80, 90, 900, 10, 20,
Şaban. Dinle. Çekmecede mühür var. Mühür var. Al cüzdanını.
Ya şu şekilde mühür var.
30, 40, 50, 55.
Sen git, sen git, sen git, sen git.
955 mi?
955.
Sen git.
Başkan kaç paraydı şey?
945'ti.
945.
10 lira fazlalık var abi.
955 lira. Buyur başkan.
Onun faizi yetmez mi?
10 lira da enişte sigara içsin.
Başkan.
Hasan'a yol parası.
Hayır hayır, Hasan 10 lira yetmez yalnız.
Eniştenin sigara parası.
Onun faizi var yani.
Bana bakın. Bunun kazası cezası vardır.
Yani cezası vardır, yetmez onun.
Bunu siz yeter zannetmeyin. Şu fatura, son gelen fatura burada. Bunun kazası cezası vardır buraya.
Bak başkan su paralarını biliyorsun ben
Vardır.
Sen de bana bak.
ödüyorum yani maşallah.
Sen de başkan yardımcısı olarak at 100 lira da sen de görüşelim bakalım.
Bak şimdi.
Hadi bakayım başkan yardımcısı.
Su parasını ben üzerime aldım. Her ay ödüyorum. Mesajı üzerime aldım. Ödüyorum. Bana diyor ki at diyor bana şimdi.
At at at, ağanın eli tutulmaz.
Bütün hepsini ben üzerime aldım. Nasıl olacak?
Ağanın eli tutulmaz yavrum.
Ya.
Koy taşın altına.
Doğru söylüyor.
Zarar.